İlla ki.
Şimdi ben şöyle görüşüm var. Türkiye'nin 1970'li yani 60'lı yıllar Çarık Hatip Menderes zamanından günümüze gelen bir ekonomideki yükseliş seyri var. İnsanlar elbise bulamadığı, ayakkabı bulamadığı o yoksulluk Kurtuluş Savaşı dönemlerinden 1960'a geliyor. Çarık yerine ayakkabı giymeye başlıyor. 70'li yıllar yağ kuyruğu, benzin kuyruğu. 80'li yıllara gelindiğinde Türkiye'de bir kalkınma hamlesi, çalışması rahmetli Özal'la. Şimdi günümüze geldik. Hep yoksulluğu konuştuk.
Evet.
Zenginlerimizin çoğu da para harcamadan korkuyor. O eski yoksul yıllarına dönme endişesi içerisinde yaşıyorlar.
Evet.
Anne babalarından çoğu kıtlık dönemini dinlemişler. Çekirge yediklerini, ağaç kabuğu yediklerinin hayallerinden hep parayı ellerinin altında tutuyorlar. Aman biz aç kalabiliriz. Ya o günler artık geride kaldı.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin gündemi yoksulluk değil, paylaşma sorunu var. Yani Türkiye'deki milli gelirin %80'ini %20'si yiyor. Milli gelirin %20'sini de %80'i bölüşüyor. Böyle bir çarpıklık var. Şimdi zenginler bu İslam müessesesi içerisinde, sistem içerisinde zekat müessesesi vardı. Fakir fukaralar kullanırdı. Bu anlayışın da daha da geliştirip zekatın ötesinde insanlar bu toplumun içerisinde kazandıkları mal ve sermayenin o toplumda yaşayan insanların, fakir fukaraların hakkının olduğunu düşünmesi lazım.
Evet.
İnsanlar fakiri yoksulu gözetmesi lazım. Okuyamayan fakir çocukları okutması lazım. Burs vermesi lazım. Vakıf yurtları oluşturulması lazım. Vakıf üniversiteleri oluşturulması lazım. Yoksulun elinden tutulması lazım. Kentin gelişmesini, kalkınmasını, büyümesini sağlamak için, toplumsal barışı perçinlemek için sosyal bölüşüme ihtiyaç var. Bunun için de Türkiye'nin sorunu işsizlik ve yoksulluk değil, anlayışsız zengin sorunudur. Türkiye'nin önemli sorunu. Zenginler akrabasını, komşusunu gözetecekler. Fakir fukaranın elinden tutacaklar, onu bir vazife olarak görecekler. Bu kentin sporcularına sponsor olacaklar.
Evet.
Musiki ile uğraşan insanlara destek olup, sponsor olup onların beste yapmalarına, albüm yapmalarına katkı sağlayacaklar. Ressamın tablolarının sergilenmesine ön ayak olacaklar. Bunların güzel örnekleri var Gaziantep'te.
Evet, haklısınız.
Mesela Gaziantep'te 10.000 tane iyi zengin varsa, yani bu söylediğimiz manada zenginliğini toplum ve Gaziantep yararına kullanan da böyle 10 tane marka bizim bildiğimiz iş adamı var. Arzu ediyoruz ki herkesin anlayışı böyle olsun. O zaman ne olur? Sosyal barış olur.
Yoksul, aç insanlar zenginleri kıskanmazlar. Zenginlik kıskanılacak bir şey olur. Nedir? Veren el, alan elden üstün olmuş olur. Vermenin zevkini yaşaması lazım zenginlerin. Türkiye'nin sıkıntısı yoksulluk, fakirlik değil. Parayı depolayıp bunu toplum sosyal manada kullanamayan, vizyon sahibi olmayan zenginler sorunu var Türkiye'de.
Peki en temel, evet, en temel sorunu bu mu size göre?
Türkiye'de para çok yani. Bölüşme.
Bölüşme.
Türkiye'nin önemli sorunu bölüşmedir yani.
Peki çözüm aşamasında somut önerileriniz var mı? Daha değişik.
Şimdi anlayış değiştirmek lazım. İnsanları vermeye, paylaşmaya teşvik edilmesi lazım. Bunu kamu yöneticilerinin özendirmesi lazım, ödüllendirmek lazım. Şimdi şöyle bir anlayış var bizim Osmanlı döneminde. Veren, yani alan el veren eli görmüyor. Yani gizli, bütün yardım ve hasanatlar gizli yapılıyor.
Evet. Evet.
Allah rızası için yapılıyor. Ya biz artık o gizlisine mizlisine kalmadık yani. İnsanlar yapsın, yapan insanlar teşvik edilsin, insanlar özendirilsin. Şimdi Gaziantep varoşlarında çok sayıda fakir fukara var.
Evet.
Yoksul insanlar var. Yani bu, öyle bir örgütlenip teşkilatlanacaksın ki senin şirketin, vakfın ya o mahallenin bir sokağını en azından sen giydireceksin. Onların çocuklarını sen okutacaksın. Yani burada fakir, yoksul aileyi toplasan hepsi 10.000 kişi eder tamamı.
Evet.
10.000 tane de Gaziantep'te öğrenci okutacak zengin var.
Evet.
Yani yoksulu verecek zenginle buluşturacak müesseseler oluşturmamız lazım. Bu olursa insanlar daha mutlu olur. Bakın ben dikkat ediyorum, gittiğim ülkelerde de, memleketlerde de böyle caddeyi önce böyle bir süzüyorum. Bir kafe vesaire önünde. Bakıyorum kaç kişinin yüzü gülüyor. Bizde hep insanlar somurtuyor.
Evet.
Gülen, kahkaha atan, eğlenen, neşe içerisinde yürüyen, sohbet eden insan sayıları az. Batı toplumlarında böyle değil.
Evet.
Nerede yoksulluk var, çarpıklık var. Git bak orada insanlar yani sanki birbirinden kavga etmek için bahane arayan tiplerle karşılaşırsın.
Tabii siz şehirler arası yolculuğu çok yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok seyahat ediyorsunuz.
Şimdi, evet.
Dışarıdan Gaziantep'e bakış açısını da siz çok iyi bilirsiniz.
Şimdi Gaziantep tabii, şimdi Gaziantep bizim çevre illerde örnek alınan bir il.
Değerlendirmeleriniz neler?
Örnek il olmak da zorunda, öyle bir misyon üzerine yüklenmiş. Şimdi Abdülkadir Konukoğlu diyor ki işte komşunun zenginliği bizi mutlu eder.
Evet.
Yani doğru bir söz yani. Bizim komşu zengin olursa muhakkak bize faydası olur. Mutlaka olur yani. Gaziantep zenginleşti mi mutlaka bundan Şanlıurfa da etkilenir. Kahramanmaraş'ta etkilenir, Hatay'da etkilenir, Osmaniye'de etkilenir, Adıyaman'da etkilenir, Kilis'te etkilenir. Şimdi Gaziantep'te sanayide bir büyüme, markalaşma oldu. Bunun ötesine geçmesi lazım. Kendisini dışa, Avrupa'ya, dünyaya tanıtacak fuarlar, festivallerle öyle bir merkez haline dönüşmesi lazım. Zenginliğini dışarı satamıyor şimdi Gaziantep.
Evet.
Şimdi Gaziantep dedim mi bakıyorsun yani batıdaki bir Denizli, sonra Bursa'nın gerisinde bir il gibi gözüküyor. Halbuki Gaziantep Doğu Güneydoğu'nun İstanbul'u gibi bir yer. Bura markalaşması kendisini bölgeye, yani Orta Doğu'nun en önemli diyelim ki sanat merkezi, kültür merkezi, spor merkezi.
Ön plana çıkarması.
Gaziantep'li sporcular güreşte diyelim ki UEFA Kupası'nda, Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ekibinin takımının olması lazım. Kendine hedef büyütmesi lazım Gaziantep'in. İçinde bulunduğu durumu ben Gaziantep'e layık görmüyorum. Daha ötesinde olması lazım. Çünkü Gaziantep'in dinamikleri, iç dinamizmi, insan kaynakları, sanayisi, yapısı, mantığı ve mantalitesi böyle bir parlayan bir Gaziantep ortaya çıkarmaya elverişli.
Evet.
Ama dikkat edin, 10 yıldır Gaziantep böyle aynı futbol takımı gibi orta sıralarda yüzer gezer bir görüntüde gidiyor. Şimdi Gaziantep'i sıçratmak lazım.
Evet.
Yani futbolda da, sanatta da, sportif faaliyetlerde de, basın sektöründe de, her alanda da Gaziantep'in merkezi bir yer, örnek alınan bir yer haline getirilmesi lazım.
Tabii ki.
Bunun için de kenti idare edenler, kentin akil adamlarının birbiriyle rekabet değil, birbiriyle Gaziantep için el ele olmaları gerekiyor. Yani Gaziantep'i alıp bir yerlere taşımak için buradaki sadece bir sanayici grubun değil, bütün sanayicisinin, gazetecisinin, basın organlarının hepsinin birlikte beraber hareket edeceği alanlar yaratmak lazım.
Evet.
Ve Gaziantep'i yöneten kimseleri bir arada tutmak lazım. Onun için de hedef çizmek lazım. Mesela Gaziantep'liler, burada yaşayanlar, burada kazananlar, buraya yerleşmiş, hayatını, geleceğini burada tesis etmiş insanlar şöyle demeli: Gaziantep Spor Futbol Ligi'nde şampiyon olmalı. Böyle bir hedef önlerine koymalılar.
Peki bu hedefimizi unutmayalım. Kısa bir aramız olacak Zeynel Bey.
Evet.
Ve sevgili izleyenler, kahve tadında devam edecek az sonra.